Bir atın nasıl su içtiğini hiç merak ettiniz mi? Biz de etmedik. Zaten niye edelim ki, değil mi? Ama çok ilginçmiş.
โอ้โห น้องขี่หมา ไปไหนครับเนี่ย
Şimdi izleyeceğiniz gönderiyi anlatacak cümle bulamadık. Yorumu size bırakıyoruz.
ครับ ขี่ดีๆนะครับ โอ้โห น้องขี่หมาไปไหนครับเนี่ย
บ้านยาย
ครับ เก่งจังเลยนะ
ใหญ่ด้วย
Her grubun bir tepeden bakanı ve yönetimi ele almaya çalışanı vardır. Vardır yani öyle insanlar da böyle göründüklerini bilseler keşke.
Daqui pra frente vai ser só muito champanhe e caviar.
Sincaplar neden bu kadar sevimli ve acaba kedilerin yerini alacakları zamanlar gelecek mi?
Ray?
Trip nedir? Nasıl atılır? Ama asıl önemlisi neden atılır? Durup dururken mi atıldı bu trip? Ne dedik de kırdık acaba diye düşünsek mi biraz?
Ray? Raymond? What are you doing? Right. No, it's not photograph. I'm trying to put his bridle on. And he was like,
Cinsinin önemi yok işte. Kardeş dediğin didişir, kavga eder. Bu kardeşliğin çimentosudur, tuğlasıdır, demiridir. Yoksa niye birbirimize girelim, değil mi? Kedi köleleri görüntünün başında ne olduğunu anladı bile. Çünkü bu bir kedi kölesi kaderidir. Yalnızken kendi hatalarınız nedeniyle yaşadığınız bazı olaylar vardır. İşte onlara gülersiniz ama kimseye de anlatamazsınız. Zaten nasıl anlatılsın, şu nasıl anlatılır?
Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Nomine Patris et